Kırklareli'nde yaşayan seksen bir yaşındaki Nine yetmiş yıl sonra mezun olduğu okula geri döndü. Yıllar önce sıralarda ders yapan Nine şimdi ise takı tasarlıyor.
Gözlük yaptım, bileklik yaptım, halhalı yaptım.
Ne yaşı ona engel oldu, ne rahatsızlıkları. Yıllar sonra yeniden okul binasına döndü, takı yapmayı öğrendi. Kırklareli'nde yaşayan Berra Alaycı, yetmiş yıl önce bölgedeki Değirmencik İlkokulu'nda okula başladı. Okul yıllar sonra köy yaşam merkezi haline getirildi. Berra Nine yeniden okul binasına gitti, takı tasarım kursunda eğitim görmeye başladı.
Benim adım Berra Alaycı, bin dokuz yüz kırk üç doğumluyum, seksen bir yaşındayım. Komşu gelinleri dediler gel sen de Berra yenge. Bakın hanım ben yaşlıyım gidemem dedim. Gel gel dediler, dolsun sıra şey dolsun deyin beni çağırdılar. Öylesine.
seksen bir yaşındaki Berra Nine kursun en marifetli öğrencilerinden. Birbirinden şık takılar tasarlayan Nine yakınlarına hediyelikler yapıyor.
E ben de geldim, buraya gelince de bir daha da her şeyler yaptım, çok şeyler yaptım, çok şeyler öğrendim. Bütün torunlarıma her şeyler yaptım.
Kırmızı gül.